Evet, 101'den herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün kliniğimizde en çok gelen şikayetlerden birisi olan tüy dökme sorununun bir derin bir boyutuyla irdelemeye özen göstereceğiz. Bilindiği üzere <laughs> tüy dökme sorunu sadece çinko biotin, omega 3 ve 6 ile çözülebilecek bir şey değil. Bunu daha komplike bir şekilde irdelemek gerekiyor. Çünkü getirmiş olduğunuz petinizin farklı bir problemi olabilir. O yüzden detaylı bir anamnezle bunu tespit etmekte gerçekten oldukça fayda görüyoruz. Petinizin belki fizyolojik, metabolik, beslenme yani gastrointestinal, psikolojik bir problemi olabilir. Bunların içerisine ekstradan da dermatolojik bir problem ekleyebiliriz. Bu sorunlar en fazla bizim karşılaştığımız 5 problemden bir tanesi. Psikolojik olarak bakarsak biz bunu en çok erkek kedilerde maalesef görüyoruz. Eğer erken yaşta kısırlaştırılmış bir erkek kediniz varsa çok aşırı kaliteli mamalar kullansak bile bazen vücut otomatik olarak çok üzgünüm ki idrar taşı ya da kristal yapma eğiliminde olabiliyor. Bazen de kullandığımız mamalar üzerine ki şu an ekonomik kriz yoğun bir şekilde ülkede pet sektörünü vurmuş durumda. Bu yüzden daha kalitesiz ve daha düzensiz besinlere yönelmeye başladık biz pet ebeveynler olarak ve bu şekilde maalesef erkek kedilerde çok fazla biz idrar yolunda taş ve kristallere rastlayabiliyoruz. Psikolojik olarak bakacak olursak kedinizin ya da köpeğinizin evin içerisindeki mama kabını, kedinizin keza yine tuvalet kabının yerini değiştirmiş olabilirsiniz. Eve farklı bir kişi gelmiş olabilir ve bu kişiyle feromonlar uyuşmamış olabilir. Kediden örnek vermek gerekirse kediniz gelen misafirden hoşlanmamış olabilir. Yeni bir eve taşınmış olabilirsiniz. Bu evden kediniz hoşlanmamış ya da alışmamış olabilir. Sonrasında kedinin günlük rutininde farklılıklar söz konusu olmuş olabilir. Onun psikolojisini etkileyecek durumlar söz konusu yine şekillenmiş olabilir. Bundan mütevellit de psikolojik sorunlarına Lincoln Anksiyete skalasıyla kliniklerde güzel bir şekilde tespit edilip anksiyete skalasını, agresyon direncini, daha doğrusu agresyon skalasını değerlendirip o şekilde bir sonuca gidilmesinde yüksek miktarda fayda var. Bir sonraki değerlendirmeye alacağımız konulardan bir tanesi de beslenme. Gastrointestinal bozukluklar. Yeni mama geçişi sağlamış olabilirsiniz. Bir iki aydır yeni mama kullanıyor olabilirsiniz. Bağırsaklardaki mikrofloraların buna alışma süreci biraz uzun sürebiliyor ve bağırsaklardaki motilite ve morbidite bozuklukları da bazen tüy dökümüne sebep olabiliyor. Ayrıca her çok aşırı dediğimiz kaliteli mamalar da kedinize ya da köpeğinize iyi gelmiyor olabiliyor. Çünkü o bağırsağın buna uyum süreci Belirli bir uyum süreci var. Bu belirli uyum sürecinden sonra artık biyo yararlanım tam anlamıyla gerçekleşmeye başlıyor ve tüylerde, deride daha doğrusu onun ihtiyacı olan besinleri alıp kendinde kullanmaya başlıyor. Bu konuda da değerlendirmekte açıkçası fayda var. Bir sonraki durum ise dermatolojik bir muayenenin göz ardı edilmemesi gerekiyor. Yani aslında çinko biotin verip tablet ya da bir damla verip ya da mal şeklinde olan müstesarlardan hasta sahibine verip göndermek bu konuda biraz dezavantajlı. Çünkü bir sitolojik muayene aslında yapılıp derinin bu konuda bir değerlendirmesine fayda var. Çünkü derinin pH'i, tüy yapısının görünümü, işte tüylerin incelik, kalınlık, tüy dipleri, tüy kökleri, bunlar yani bir sürü aslında bu skala içerisinde değerlendirebiliriz. Bunun için de yine keza bir sitolojik muayene için bir örnek alınıp ya da çok fazla işte deride pullanma ya da deride farklı erozyonlu ya da ülseratif ya da herhangi bir oluşum söz konusuysa bir biyopsi alınıp, ki bu artık dermatolojik bir hastalığa giriyor. Burayı bir kenara bırakıyorum dermatolojik hastalıkları. Çok ufak bir selofan bant yöntemiyle bile örnek alınıp mikroskop altında incelenebilir. Herhangi bir etken var mı yok mu? Paraziter ya da bakteriyel bir problem var mı yok mu? Ya da işte derinin pH'ini keza yine ölçebiliyorsak derinin pH'i bu konuda çok önem arz ediyor. Çünkü kuru ve çok aşırı yağlı ciltler maalesef tüy dökülmesine yine etkenlerden bir tanesi. Ayrıca dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de şu: tüylerin yapısı, tüylerin aynı hizada kalın mı ince mi ya da bahsettiğimiz üzere tüy diplerine, tüy köklerine bir problem var mı yok mu? Bu konuda bir inceleme yapılması gerekiyor. Biz bu konuya çok fazla eğiliyoruz dermatolojik yönden tüy dökülmesi konusunda. Yani çinko biotin ya da direkt işte tıraş yapalım geçelim demek çok sağlıklı bir yöntem değil. Bu şekilde ilerlediğimiz takdirde o sağlıklı geri kalan tüyleri de kaybedebiliyoruz. Bunun için kliniğimizde en çok başvurduğumuz yöntemlerden bir tanesi de trikogram. Şimdi görüntülerde göreceğiniz üzere tüylerin kalınlığı, inceliği, bilateral mi değil mi, tüy diplerinin keza yine sağlamlığı ve bunun gibi birçok skalayı değerlendirme altına alıyoruz ve bundan sonra da işte tüyler sağlıklı ya da tüylere bu şekilde bir yönelim sağlamamız gerekiyor. Bu tür ürünleri kullanacağız ya da farklı yöntemleri ya da tedaviye yönelik bir reçete yazıp bu şekilde bir ilerleme sağlayacağız şeklinde hasta sahibimizle diyaloğa geçiyoruz. Bunlar için yapılabilecek genel anlamda başlı başına birkaç yöntem var. Bunlardan da bahsetmek gerekirse. Birincisi, kedinizin ya da köpeğinizin rasyonu ona yeterli gelmiyor olabilir.
Bahsetmiştik. Her mama her hayvana yaramaz. Çok aşırı kaliteli ya da çok düşük kaliteli mama. Komşunuzun köpeği ya da kedisine müthiş yarayan bir mama sizin kediniz ya da köpeğinize yaramayabilir. O yüzden ona daha uygun hem lezzet tekstür açısından hem biyo yararlanım açısından deneme yanılma yönüyle ya da işte veteriner hekimlerin tavsiyesi, özellikle beslenme uzmanlarının, bu konuda pet shopları da taca atmamız gerekiyor. Çünkü pet shoplar bir beslenme uzmanı değildir. Bu işin eğitimini almış beslenme uzmanı veteriner hekimlerin tavsiyesiyle deneme yanılma yöntemiyle kedinizin ya da köpeğinizin iyi gelen yöntemleri, daha doğrusu iyi gelen rasyonu kullanmaya başlamamız en faydalı yöntem. Gerektiğinde biyokimyasal parametrelere başvurmalı. Çünkü bazen de biyokimyasal açıdan değerlendirmek gerekebiliyor. Biyokimya açısından değerlendirdiğimizde herhangi bir şeyin fazlalığı ya da eksikliği sonucunda da yine tüy dökülmesinde problemler yaşadığımız çok olası oluyor. Örnek vermek gerekirse işte tiroid bozukluklarında kabarık tüy yapısı, kalitesiz tüy yapısı ve çok aşırı dökülen tüyleri maalesef görüyoruz. Yine agresyon kaynağını belirlemekte bu konuda fayda var. Agresyonun kaynağını indiğimiz takdirde güzel bir şekilde sorunu ortadan kaldırıyoruz. Agresyonu düzelttiğimiz takdirde de kedinin ya da köpeğin kortizol seviyesinde iyileşmeleri gördüğümüz anda zaten tüy dökmesine de olumlu yönde gelişmeleri gördüğümüz çok fazla vakayla sabittir. En önemlilerinden bir tanesi de fiziki muayene. Mutlaka derinin genel anlamda muayenesi yapılıp ona göre bir ürün tavsiye etmeli. Çünkü çok fazla ürün var. Bitkisel ürünler yine malttır, macundur, işte tablettir, sıvıdır. Ondan sonra efervesan şekilde suyun içerisine dağılan ya da mamanın içerisine un ufak edebileceğimiz tabletler. Bunlardan birkaçı. Öyle kafamıza göre bir ürün tavsiye etmek ya da bu muhteşem, işte bu Avrupa'dan gelen en kaliteli ürün, işte bu Türkiye'de üretilen en kaliteli malzeme, işte bunun üretim skalası mükemmel, işte al bunu kullan gibisinden durumlarla da hasta sahiplerimize mahcup olabiliyoruz. O yüzden bu parametreleri elden geçirdikten sonra bir çözüm yoluyla fayda sağlamak en iyisi. Bu sorunları ortadan kaldırdıktan ve bu genel anlamda muayeneyi yaptıktan sonra kedinizin ya da köpeğinizin tüy dökme problemini ortadan kaldıracağımızı düşünüyoruz. Eğer bu konuyla alakalı bir sorunuz varsa yine Instagram'dan DM yoluyla bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Yani telefon kanallarımızdan, iletişim yollarından bizlerle yine iletişime geçip sorularınızı bize yöneltip muayeneye kedinizi ya da köpeğinizi getirebilirsiniz. Keza yine bu videoyu biz Reels kısmından paylaştığımız gibi YouTube kısmına VET101 kanalımızdan da paylaşacağız. Oradaki yorum kısımlarından da onları iletebilirsiniz. Yine farklı bir sorunuz ya da merak ettiğiniz kedinizle köpeğinizle alakalı bir problem var ise ve bizlere danışmak isterseniz mutlaka kliniğimize de bekleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı ve mutlu günlerle. Esen kalın.